Yusuf Bayyiğit, Malatya'da elli yıldan beri sıcak demircilik işiyle uğraşıyorum. Depremde, altı Şubat depreminde bizler de Malatya'da yaşayan insanlar gibi bizler de depremi maalesef yaşadık. Birinci, ikinci sonrasındaki o diğer depremi de tamamen Malatya'daydık. Doğrusu Malatya'dan hiç ayrılmayan kişilerden biri olduğumu söyleyebilirim ben. Depremin korkunçluğu anlatmayla olmaz. Yaşamak lazım, gerçekten yaşamak lazım. Ancak Allah hiç kimseye yaşatmasın diyeceğim. Malatya'nın geneline baktığımız zaman da Malatya'nın genelinde çok büyük bir yıkıma şahit olduk. Özellikle esnafların, üreticilerin, zanaatkarların, sanatçıların yapmış olduğu çalışmalarını gerçekleştirdikleri mekanların çok büyük bir bölümü, hatta benim gözlemlediğim kadarıyla tamamına yakını e, kullanılamaz halde ya yıkıldı ya da kullanılamaz bir vaziyette. E, bundan sonrası için artık e, süreçte neler olacak hep beraber göreceğiz. Malatya gibi iller, doğuda, Güneydoğu'da Malatya gibi illerde geçmişten gelen kadim meslekler dediğimiz meslekler vardır. Yani bunlar zanaatkarlar, mesela zanaat olarak düşünülen meslekler vardır. Yani isim olarak sayacak olursak, yani sıcak demircilik, bakırcılık, kalaycılık, ne bileyim tenekecilik, soba imalatı, daha birçok şey, yani şu anda aklımıza gelmeyen, bunlar yoğun bir şekilde Malatya'da yaşanılan şeylerdi. Büyük sanayi e, kesimdeki o teknolojik üretimle e, fabrikalardan bahsetmiyorum ben. E, şimdi bu küçük esnaflarımız, zanaatkar dediğimiz esnaflarımız, daha doğrusu doğudaki illeri ülkemizin şeyini oluşturan, hani geçmiş kültürünü günümüzde yaşatan ve birçoğu Kaybolmaya yüz tutan, aslında önümüzdeki birkaç yılda zaten eğer tedbir alınmasa zaten yok olacak mesleklerin sahipleri maalesef yerlerinin yıkılmasından dolayı, yine söylüyorum, çok büyük bir bölümü benim tanıdığım, benim bildiğim, çünkü ben de kendimi Malatya'da yaşayan eski zanaatkarlardan biri olarak görüyorum. Birçok kişiyi tanıdığım için bunu söylüyorum ben. Birçok kişi e, maalesef ilimizi terk etmek zorunda kaldı. E, gittiler. Şimdi bu insanların, e, ben tabii şöyle düşünüyorum, biraz da duygusal e, bahsetmek isterim ben. Yani bu insanlar gittikleri, e, yerleştikleri şehirlerde sıfırdan yeniden bu meslekleri yapabilmeleri, sürdürebilmelerini ben mümkün olarak görmüyorum. Eğer öyle bir düşünceleri varsa bugün Ee, yine e, Malatya'da kalan bizler gibi kendi memleketlerinde yeniden başlasınlar. Bizlerin de iş yerlerimiz yıkıldı, evlerimiz yıkıldı ancak e, dışarı çıkmayı ben e, kendi şahsım adına konuşuyorum. Çıkmayı hiç düşünmedim ki hiç çıkmadım da. E, depremin ilk gününden beri sanıyorum bugün yetmiş sekiz yetmiş dokuzuncu gün olacak. E, ilk günden itibaren e, Malatya'dayım. Çalışmalarımı sürdürüyorum. Malatya'ya yeniden yapılanma adına çakacağımız bir tek çivinin bile öneminin büyük olduğunu ben düşünüyorum. Ee, buradan aslında küçük bir çağrıda ben bulunmak istiyorum. Ee, Malatya'dan e, ilimizi depremden dolayı depremzede olarak e, terk eden e, arkadaşlarımıza, esnaf arkadaşlarımıza, zanaatkar arkadaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bence dönsünler memleketlerine. Memleketlerinde çok güzel şeyler olacak. Malatya'mızda çok güzel şeyler olacak. Yeniden yapılanma, geçici barınma, geçici iş yerleri falan kuruluyor. Buralarda hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını da ben söyleyebilirim. Ancak tüm buna rağmen isteseler çalışmalarını sürdürürler. Mesleklerini, yapmış oldukları meslekleri en azından bu ülkede kaybolmaması adına bir çabaları olur. E, İlla ki bir türlü e, ekmeklerini de kazanırlar. Benim çağrım memleketlerine dönsünler, e, burada işlerine devam etsinler.
Aydın Bayyiğit, e, yıllardır demircilik yapıyorum. Bakırcı pazarında iş yerim vardı. E, depremde yıkıldı. E, bununla beraber evde ağır hasar gördü. E, şu anda takımlarımı toplayıp e, Özhan Sanayi'de abimin yanına geldim. E, oradaki dükkanda eksik olan işlerimi bitirmeye çalışacağım. Ondan sonra da bakalım. Nere nasip olursa oraya gideceğim.
Ee, yani e, kötü bir felaket yaşadı Malatya. Ee, çarşı merkezi tamamen bitti. Bilmiyorum bundan sonra ne olur Malatya'da. Yani yapacak hiçbir şey bulamıyoruz kendimize. Ha burada işime devam edebilirim ama burada da satış olmaz. Burada da e, köylü tamire getirmez. Çünkü uzak bir mesafe şehir merkezine e, gelen müşterilerin genelde şeyle gelir. E, ya minibüsle gelirler çarşıda. E, oradan da buraya ikinci bir araçla gelmeleri gerekiyor. Yani işimin burada olması biraz sıkıntılı olur.